Ana! İsmail! Kitabın adını bak. Motor ve diferansiyel. Lan acaba motorun nasıl yapıldığı yazıyor mudur bunda?
Konumuz motorla diferansiyel değil Süleyman. Konumuz tıp, fizik tedavi kitabı bulacaksın.
Hey be! Bu da klasiktir ha. Böyle yerler böyle kesin fısıldar. Hemen pişt pişt diyen biri çıkar.
Aynen. Ulan bu kadar sessiz ortam olur mu hiç? Gören de dünyayı kurtaracaklar sanacak.
Aynen. Zaten böyle yerlerde adamın uykusu gelir bak. Esnemeye başladım bile. Aslında bu da klasik biliyor musun? Uykum geldi mi hemen esner insan.
Ulan ağzını kapat da. Bulem şu kitabı hadi. Bırak esnemeye.
Aha! İsmail! Vallahi buldum Sadıç. Fizik ve tedavi.
Senin gözlerinde bir problem var Süleyman. Fizik teorileri de hep durur. Sen nasıl okudun bunu ha?
Lan fizik teorileri diyor burada be. Sen nasıl baktın buna?
Ben ne diyorum Süleyman? Aha. Buldum Süleyman. Vallahi da buldum, billahi da buldum. Yeminle söylüyorum buldum. Bak gastroloji de hep durur. Kesin fizik tedaviyle alakalı bir konu. Bak ben seni deyiverem.
Kesin gülüm, kesin. Mideni iyileştirdikçe ayakların çalışmaya başlıyormuş İsmail. Lan görmüyor musun? Mide resmi var üstünde.
Ha, mide değil mi lan bu? Öylesin manzara niyetine koydular sandıydım biliyor musun?
Ha, manzara niyetini koymuşlar İsmail. Baka baka iyileşirsin, açılırsın.
Şş, vallahi buldum. Dur lan bakacağım önce.